E, demiştim smoothie challenge yapacağız diye. Yanımda Esma, Aleyna ve Alican var. Onlarla birlikte smoothie challenge yapacağız. Hemen başlıyoruz. Bu arada kameramanımız da Murtaza Okumuş. Bunu da belirtmek istiyorum. O çekiyor bizi şu an. İlk kim başlıyor karıştırmaya?
Aleyna başlasın.
Ben niye bu?
Tam ben başlıyorum lan gönüllü olarak.
Tamam. İki ben, üç sensin, dört sensin.
Ortada. Üç.
Bismillah. Adam akıllı bir şey çıkmayacağını biliyorum çünkü benim şansım hiçbir zaman yaver gitmedi.
Ee,
Ice tea.
Ice.
ay!
Güzel bir açılış yapıyorum ve Ice tea ile
Az da.
az dökeceğim zaten.
Sesli konuş.
Açabilirsem dökeceğim zaten. Açamıyorum.
Sesli konuşabilir miyiz?
Konuş.
Allah rızası için.
Abi onu yapalım ben.
Ya bak bak.
Adamsın. Alkışlıyoruz.
O büyük başarı.
Benim için like.
Evet, Alican için like.
Ver ben dökeyim ver.
Aynen, ben şimdi dökemeyeceğim biliyorum.
Evet belli.
O da her şey biliyor.
Tamam, ama çok döktüm.
Bir şey olmaz.
Ayı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk ben.
Ice tea seversin sen.
Şimdi sırada kim?
Esma.
Ben.
Esma, hadi Esma. Güzel, Esma kötü bir şey çıkmaz.
<laughs> Ay, eminim.
Kesin bak. Nar ekşisi çıkarsa.
Benimki şu an nar ekşi, içimden nar ekşisi çıkacak diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak.
Bakalım.
Süt çıktı.
Karışık meyve suyu.
Haydi.
Al.
Esma buyur.
Karışık meyve suyu çıktı.
Şöyle karışık.
Duyamıyoruz.
<laughs> Neyi duyamıyorsun?
Kağıtları buraya koyalım. Ben de.
Arkadaşlar bu arada daha çok arkadaşlarımla video gelmesini istiyorsanız aşağıdan video like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz de aşağıdan abone ol butonuna basarak kanalıma abone
Hadi ben de seçtim.
Yeter mi lan?
olabilirsiniz. Yeter yeter.
Oo çok bile.
Olabilirsiniz arkadaşlar.
Oo çok fazla.
Tamam ben de seçtim.
Hadi.
Artanı da ben bu arada küçük kuzenim var, ona vereceğim. Bunu da belirteyim.
Küçük kuzenim. Haha, karıştırıp çocuk mideyi
Nar ekşisi Allah belanızı versin.
Aleyna nar ekşisi çıktı.
bozacak.
Lanet.
Oha.
Gerçi ben bunu seviyorum ya.
Ben yok muyum?
Aleyna'ya nar ekşisi çıktı.
Kanka ben de seviyorum.
En kötüyü şu an Aleyna çekti gerçekten.
Yo ben seviyorum normalde.
Kanka onunla limonatayı karıştırırsak eğer.
Bakın.
Aleyna ben sana dur diyeceğim. Tamam Aleyna, nar ekşisi zaten acı bir şey, bırak.
Mal
Yo ben
Nar
ekşi değil
seviyorum.
ekşisi ekşi.
ekşi.
Acı
Şimdi
Senin Ali.
değil.
sıra Alican'da. Alican çek ve sonra sıra yine bana.
Çektim ben çektim.
Ne çıktı?
Karışık meyvesi.
Aha da.
Özürlü.
Ver ben de çekeyim.
Eee şimdi ver. Oo. Yok ya, bunu almayacağım, bunu alacağım.
Tamam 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 tamam.
Evet.
Alttan da anlıyor.
Evet.
Ha?
<laughs> Mal seni.
Çilekli süt. Çok iyi bir karışım yapıyorum şu an.
Al.
Çilekli süt.
Çok iyi.
Ice tea.
Ç- Ice tea ve çilekli süt, bakalım tadı nasıl olacak.
Özürlü özürlü dağıtılır.
Ya niye çalkalıyorsun sütü?
Niye çalkalıyorsun?
Aynen ya.
Sanki ayran.
Aynen.
Ver.
Ver. Özür dilerim. <laughs> Kavga edeceğiz.
Siz karışmayın, ben açarım. Dök. Aleyna ben sana dur diyeceğim.
Özürlü. Temizle şurayı.
Sen de.
Ma!
Aha.
<laughs> Bu bildiğin.
Aleyna yeter Aleyna. Tamam Aleyna.
Kan karıştır.
Tamam yeter.
Lan bırak.
Tamam yeter.
Bir kitap daha mahvoldu.
Evet arkadaşlar, ben bir denemelik olarak bir tadına bakacağım.
Kaşığı.
Hayır hayır hayır.
Hayır hayır hayır.
Hayır hayır döverim.
Abi kokusu bile sakızı gibi ya. Iy, çilekli sakız gibi kokuyor.
Benimki çok güzel.
O ev.
Oha efsane kokuyor.
Benimki efsi olacak. Kim?
Sen ben de.
Aleyna çek bakalım.
Ben onda ma.
Aynen Esma çekiyor ben. Tabii yine.
İçimden bu gel. Yok bunu al.
Arkadaşlar bu arada konuğumuz e, bir kişi gelemedi. Bunu belirtmek istedim. Bu yüzden de videomuzda Alican'ı
Ana bir daha.
<laughs> Kakaolu süt.
kullanıyoruz. Bu arada arkadaşlar Arkadaşlar bu arada e, Crazy Türk kanalına da abone olmayı unutmayın.
Bu arada Crazy Türk ne ya?
Crazy Türk değil mi?
Ya boş ver ya, git ya.
Cennet.
Ya git ya.
Kanalın adını söyleyemedim. Sen söyle.
Boş ver boş ver.
Çılgın Oyuncu kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Çılgın oyuncu kim ya?
Sen.
Ha.
kırk iki abonesi var. Benim elli iki abonem var arkadaşlar.
Aramızda on şey var.
Bu arada buradan Ordu'ya selamlar
Tamam ben ısıtayım.
Tamam ben kusacağım.
çünkü elli iki Ordu'nun plakası. Tamam lan, oha.
Ayı bitti mal, biz ne koyacağız?
Aynen.
Bu arada iki tane yaptık.
Çek.
Iy, kokla şunu.
Aleyna ben ver.
Kokla şunu.
Ben çektim mal. Enerji içeceği.
Oha, en güzeli geldi.
Yapma ya.
Enerji içeceği. Aleyna şov yapıyor. Aleyna kusacak, tamam.
<laughs>
Ben kakaolu süt karışık meyve suyu.
Bak şunu söyleyeyim. Mesela çok kötü olan...
Yeter mi lan?
Hayır, bitirmek zorundayız.
Hepsini bitirin.
Evet. Tamam yeter, ben bunun gerisi.
Aynen.
Kes lan sesini.
Abi şunun rengine bakın.
Aynen ya, renge gel.
Siyah.
Ne yaptın Aleyna ya?
Şimdi
Evet.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
ay.
Ne çıktı?
Ne çıktı?
Çilekli süt.
Çilekli süt.
Al gel ben koyayım mı?
Abi ya en güzeli Alican'la bana çıktı şu an çileklisi. Benimki
Yo benimki kok.
Ben kokla şunu bir kokla.
efsi oldu.
Üf!
Benimki efsi oldu.
Kakaolu.
Hadi bana enerji içeceği çıksın.
Aha sıra tekrar bana geldi.
Ya yeter yeter.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet hazır mıyız?
Al.
Nar ekşisi, Allah belanı versin.
Nar ekşi oley.
Nar ekşisi, nar ekşisi çıktı.
Abi
Çok güzel.
Smoothie Challenge'ın katili nar ekşisi.
sen de çekil.
Aleyna, aa, tamam yeter.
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 Hayır abi dök dök ya.
Abi nar ekşisi çok ya.
Ya nereden şimdi?
Tamam yeter.
Tamam kanka tamam abartma.
<laughs> Abarttık.
Oha Aleyna abarttı, bana çok koydu. Ben de size çok koyduracağım, görürsünüz lan.
Koyalım.
Bu ne oğlum? Güzel derken batırdık iyice ya.
Açtı çıktı.
Al.
Ay işte.
Allah istemiyor.
Ben de çekiyorum.
Güzel derken batırdınız benimkini ya.
Tamam ben de çek.
İçtiniz mi?
Daha karıştırıyoruz.
Dur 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 dur. Anne ya ne yap?
Tamam devam.
Peynir. <laughs>
Evet. <laughs>
Güzel bir şov yaptı.
Evet.
Ne?
Kakaolu süt.
Abi ya benimki berbatov, yemin ediyorum berbatov.
Mal Alican karıştırdı mı? Benden sonra.
Şuna bak.
Sen şunu kokla, ilaç kokuyor.
Alican.
Evet, kakaolu süt.
Bak Alican'ınki, benimki bildiğiniz böyle kavunlu bir şeyli karışımlı bir.
Sen...
Abi bu ne biçim bir şey?
Alena hepsini bitirme.
Oha seninki efsane kokuyor.
Mal zaten çok az koydum.
Şimdi sırada kim var?
Ben.
Iy.
Çek ve sonrasında.
Hadi bismillah.
Üf!
Allah'ım inşallah.
Üf! İğrenç koktu.
Abi açılmayan
Fişne suyu.
Vişne değil, pişne.
kana kırmızının rengini veren madde işte işte. Beyler ben açıyorum.
Niye çalkalıyoruz onu da bilmiyorum.
Ve enerji içeceği.
Ama bokladı.
Show enerji içeceği geldi.
Al Esma.
İstediğim geldi.
Evet.
Kanka dur dur.
Alican git.
Evet biz enerji içeceğini
Evet.
Evet.
koyduk.
Arkadaşlar bana enerji içeceği çıktı. Şu an üçlü bir combo.
Koyduk onu da.
Vişne suyu.
Abi bu hiç
İşte işte suyu.
Vişne vişne.
çıkmadı. Bu hiç çıkmadı.
Aynen onu yazmadın mı Esma sen limonatayı?
Allah'ım inşallah.
Yazdım.
Limonata çıkmadı.
Allah'ım inşallah bana o çıkar.
Beyler son bir şey kaldı ve sonra içiyoruz.
Kokla şunu.
Bu kimin?
Yine iyi seninki.
Alican'ın o.
Evet.
Alican.
Oley limonata.
Limonata ilk defa ve Alican.
O da limonata.
Ali Can'a da limonata.
Açma açma limonata yani.
Aa.
Ne?
Limonata.
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an karışım içeceğiz. Abi ben ben başlıyorum.
Abi biraz çok koyun ya.
Dur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Al Alican.
Abi hadi sırasıyla gidiyor.
Abi açılın da. Ananı. Lan ne yaptınız?
Biraz koyuyoruz.
<laughs> Üstüme döktüler.
Ne koymuştuk sana? Ice tea.
Bir dakika hayır.
Biraz.
Yeter lan yeter.
Başka ne vardı?
Abi ne yaptınız ya bir dakika.
Enerji içeceği.
Koydu zaten. Bak gidiyorum ben. Bir dakika.
Özürlü dur bir.
Ben şunu bir içeyim şurada belki.
Boş ver mal boş ver.
Hayır mal. Ya döküldü zaten hepsi. Dur açmadım.
Ya hadi abi ya gör.
Evet.
Bir dakika başka ne koymuş?
Alın koklayın.
Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi bak bak.
Kanka kaşığı versin ben bir karıştırayım şunu.
Kanka ilk bir karıştır.
Videoda kusabilirim.
Herkes oturabilir mi?
Niye? Mal gel şuraya ya.
Dağılık oluyor da ondan sığmıyor.
Ben şöyle bir kusar harbi kusacak.
Oğlum ben belki gider aynen söyleyeyim.
Tamam ben de üstüne gideceğim zaten.
Kus. Ali içiyor.
İç iç. Dik kafaya dik.
Abi efsane. Yemin ediyorum size efsane bir şey olmuş bak.
Ben sana onu koyayım.
Abi kafaya dik iç.
Lokum lokum.
Vallahi efsane bir şey ama içemeyebilirim, çok tatlı.
Hepsini içmeyeceğiz değil mi? Dik. Hayır kafaya dik. Alena içme.
Yok lan kakaoluydu işte.
Abi yemin ediyorum efsane bir şey ya.
Ver ver. Ver ben.
Lokum lokum.
Ma senin karıştırmaya gerek yok ki nar ekşisi.
Vallahi nar ekşisinin tadı bile yok.
Ben de nar ekşisi.
Abi çabuk iç şunu.
Namussuz.
Hepsini mi içiyor?
Bak nasıl içiyorum bak. İçemeyeni döveceğim.
Tamam lan.
Tamam lan. Tamam lan.
Bana burada bunu içtiriyorsunuz, ben bunu içem içemeyeni dövdüreceğim.
Aa rengi çok oluyor.
Hadi hadi. Hele ki
Alena yavaş.
Çıkar.
koklasana şunu.
Abi çok güzel.
Ekşimsi tatlı bir
Midesi bulandı.
İç iç. İç yavrum iç şifa niyetine.
Ali.
Abi nar ekşisi kaldı sonda.
Onu da bitireceksin, mecbursun. Alena azıcık içeri gelir misin?
Bir dakika. Al.
Dönme sırası.
Ben içtim abi, bana ne?
İçmek yok.
Hadi sıra bende.
Alican'ınki şurup.
Kusmuyorum bu arada, onu belirteyim de tükürüyorum.
Benimki kahve.
Kusmuyor ya.
Baksana rengine bil.
Evet bitirdim. Bitirdim, alın.
Ali bitirmiş.
Bitirmedi.
Bitirdim.
Bitirmemiş.
<laughs> İç
Evet, yalan söylüyor, abonelikten çıkabilirsiniz.
Evet şu an içecek, hayır içecek.
Abi.
Hadi.
Çekil sırası.
Abi sonuna kadar efsane bir şeydi benimki.
Ben şöyle biraz...
Bitir, o bitecek. Ben...
Oha efsane tadıyor.
Benimki de efsane bir şey oldu. Bir dakika ben.
Sen mal sen ne içiyorsun? Sırayla içiyorsun.
Kakaolu süt tadıyor.
Ben şuradan.
Alican tadını beğenmedi.
Kakaolu sütle ice tea karışımı.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Like atın arkadaşlar, like.
Esma.
Çok kötü.
Esma içeceksin onu.
Esma öldü.
Lan ben içtim, bana içtirdiniz.
Tamam bende. Bende. Ben biraz daha karıştıracağım.
Ay kusacağım.
Abi nar eksini koyan kim ya?
<laughs> Ben.
Esma git toprağa tut.
Yapmayın ya.
İçeceksiniz. Delirtmeyin beni. O bitecek.
Ali sakin.
Abi çok, ben şunu söyleyeyim, çok zorlanan çok zorlanan içmesin.
Ben videoda yoktum arkadaşlar.
Ha benim çok zorlanan içmesin.
Nar ekşisi
Acı.
Hayır abi.
acayip tat verdi.
Hayır içmiyorum ben ya.
İç iç abi iç. Hadi.
Abi ağzımda sırf şu enerji içeceğinin tadı kaldı ya.
İç abi iç iç iç.
Abi Ice tea bir de üçü fena karışım oldu.
Bir tuzu unuttuk ha. Tuzsuz olmaz.
İç Alican.
Aleyna da bitti.
Ali, Alican çok merak ediyorum.
Evet, son Alican ve sonra videonun sonuna geliyoruz.
Alican.
Alican kanka içemiyorsan zorlama bak, söyleyelim.
Tadı nasıl?
Hayır içecek içecek. İç ya.
Evet, çocuk şu an içemiyor.
Günde
İşte bitti arkadaşlar, bitti.
İçti.
Arkadaşlar Smooth, Smoothie Challenge videosunun sonuna geldik, bana verirsin artık.
Come on.
Bir sonraki Gülmeme Challenge videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.